Sevgili arkadaşlar merhaba. Derslerimiz devam ediyor. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'ni ve Misak-ı Milli'yi bu dersimizde göreceğiz. Arkadaşlar Sivas Kongresi'nin kararlarına uygun olarak Mebusan Meclisi on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide İstanbul'da toplandı. Aslında Amasya görüşmelerini hatırlayacak olursak Mebusan Meclisi'nin İstanbul dışında toplanmasını istiyordu Mustafa Kemal ve temsil heyeti. Niçin bunu istiyordu Mustafa Kemal? Çünkü İstanbul'un çok güvenli bir yer olmadığını düşünüyordu. Çünkü İtilaf devletlerinin burada baskısı vardı. İtilaf devletlerinin işgali altındaydı aslında İstanbul ve baskı altındaki bir meclisten çok faydalı kararlar çıkamayacağını düşünüyordu. Aynı zamanda Mustafa Kemal İtilaf devletlerinin Mebusan Meclisi'ni dağıtabileceğini de düşünüyordu. Ancak İstanbul hükümeti Mebusan Meclisi'nin İstanbul dışında bir yerde toplanmasını kabul etmedi. Amasya görüşmelerindeki seçimlerin yenilenmesi kararını kabul etti. Mebusan Meclisi'nin toplanması kararını kabul etti ama anayasaya aykırılık gerekçesiyle Mebusan Meclisi'nin İstanbul dışında toplanmasını kabul etmedi. on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide Mebusan Meclisi toplandı. Mebusan Meclisi toplanmadan evvel Mustafa Kemal'in de bazı istekleri vardı Mebusan Meclisi'ne katılacak olan arkadaşlarından. Mustafa Kemal Erzurum Milletvekili seçilmişti. Ancak İstanbul'daki toplantıya katılmayı tercih etmedi. Tercih etmemesinin bazı nedenleri var tabii ki. İstanbul'un İtilaf devletlerinin kontrolü altında olması bu nedenlerden biri. Bir diğer neden de tutuklama düşüncesi. Yani Mustafa Kemal oraya giderse İtilaf devletlerinin kontrolü altında olan İstanbul'da tutuklanabilir. Bu nedenle de milli mücadele kesintiye uğrayabilir. Mustafa Kemal e, bu kaygılardan dolayı İstanbul'a gitmeyi tercih etmedi. Ancak arkadaşlarından bazı isteklerde bulundu. Onlar şunlardı. Şunu dedi Mustafa Kemal, e, bir kere Müdafaa Hukuk Grubu'nu kurun dedi İstanbul'da Mebusan Meclisi'nde. Bir ikincisi kendisinin meclis başkanı seçilmesini istedi. Bir diğeri de misakımilli kararlarını kabul ettirmelerini istedi. Mustafa Kemal'in arkadaşları İstanbul'a gidince, Mebusan Meclisi toplantısına katılınca Mustafa Kemal'i başkan seçtiremediler. Ee, onun yerine arkadaşlar Reşat Hikmet Bey meclis başkanı oldu. Ee, Mustafa Kemal'in başkan seçilememesinin aslında e, halen padişahın kontrolünde e, olması meclisin, aynı zamanda bazı vekillerin e, padişahtan çekinmesi olarak söylenebilir. E, bir diğeri arkadaşlar Müdafaa Hukuk Grubu yerine Felahıvatan Grubu kuruldu. Felahıvatan, vatanın kurtuluşu anlamına geliyor. Mustafa Kemal'in diğer isteği olan Misakımilli kararları ise Mebusan Meclisi'nde yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde kabul edildi.
Sevgili arkadaşlar, misakımilli, milli yemin demek. E, misakımilli, milli sınırlarımızın tespit edildiği e, bir karar. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde alınan kararları görelim sevgili arkadaşlar. Evet, maddelerimiz şunlar. Ee, bu maddeler oluşturulurken Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı sırada Türklerin elinde bulunan sınırlar, yani işgal edilmemiş topraklar dikkate alındı. Türklerin çoğunlukta bulunduğu bölgeler dikkate alındı ve bu kararlar ortaya çıktı. Birinci karar, birinci madde, Mondros Ateşkesi imzalandığı sırada işgal edilmemiş bölgeler kesin Türk yurdudur, parçalanamaz. Evet, bu karar ile Erzurum Kongresi'nde ifade edilmiş olan, Sivas Kongresi'nde de kabul edilmiş olan milli sınırlar bu maddeyle açıklanıyor. Bu karar ile resmi hale gelmiş oluyor. Vatanın bölünmez bütün olduğu ifade ediliyor. İşgallerin kesinlikle tanınmayacağı belirtiliyor bu maddeyle. Yani birinci madde işgallere tamamıyla karşı çıkan bir maddedir. İkinci maddede halk oylamasıyla ilgili bir karar var. Kars, Ardahan ve Batum'da gerekirse referanduma gidilecektir. Bu bölgenin halkı e, ne tarafta kalmak isterse, hangi devletin sınırlarında kalmak isterse e, halk kendisi karar verecektir deniliyor. Gerekirse referandum yapılacaktır ifadesi söz konusudur. Kurtuluş Savaşı sırasında halk oylamasını öneren e, bir maddedir sevgili arkadaşlar ve bu e, madde Wilson ilkelerine uygun bir karardır. Üçüncü madde, Araplar kendi geleceklerini kendileri belirleyecektir. Yani e, Osmanlı'nın daha önce sınırları içerisinde olan ama Birinci Dünya Savaşı'nda işgale uğramış olan Arap topraklarında Arapların çoğunlukta olarak yaşadığı yerlerde referandum yapılacaktır ifadesi çıkarılabilir bu maddeden. Diğer madde arkadaşlar, Batı Trakya'nın geleceği referandum ile belirlenecektir. Yine bir referandum maddesiydi. Batı Trakya'nın halkının buna karar vermesi istenmiştir. İstanbul, Marmara ve Halife'nin güvenliği sağlanırsa Boğazlar trafiğe açılacaktır ifadesi beşinci maddede yer alıyor. Kurtuluş Savaşı sırasında Boğazlar ile ilgili olan bir karar sevgili arkadaşlar beşinci madde. Azınlıklara diğer ülkelerdeki Türklere verilen haklar kadar hak tanınacaktır. Bu uluslararası eşitliğe uygun bir maddedir. Yani siz bizim e, Soydaşlarımıza ne kadar hak verirseniz biz de sizin soydaşlarınıza o kadar hak veririz ifadesidir bu. Aynı zamanda arkadaşlar bu maddeyle şu amaçlanmıştır. Avrupalıların iç işlerimize karışmasını engellemeyi amaçlamıştır E, misakımilli kararlarında bu madde. Çünkü Avrupalılar bu madde olmazsa veya Türk e, yurdunda böyle bir irade gösterilmezse sürekli azınlıkları bahane ederek iç işlerimize karışabilirler. Osmanlı'da zaten bunun örnekleri çok sefer görüldü. Osmanlı'nın iç işlerine çok defa karışmaya çalıştılar ve karıştılar. Bu nedenle zaten azınlıklar Osmanlı'da isyan etti, isyan hareketlerine girişti. Osmanlı Devleti e, milliyetçilik fikri ile dağılmaya başladı. Milliyetçilik fikir akımı azınlıkları çok derinden etkiledi ve Osmanlı'yı parçaladılar. İşte tekrar bunlarla karşılaşmamak için de azınlıklara diğer ülkelerdeki Türklere verilen haklar kadar hak verilecektir ifadesi altıncı maddede yer aldı arkadaşlar. Ve bu madde ilk kez bizim sınırlarımız dışındaki Türk halkının haklarını koruma amaçlı oluşturulmuş bir maddedir. Mecliste ilk defa böyle bir karar alınmıştı. Yedinci madde arkadaşlar, siyasi, mali ve adli gelişmemizi engelleyen sınırlamalar kabul edilemez. Nedir bu e, sınırlamalar? Kapitülasyonlar tabii ki. Bağımsızlık haklarımızdan ve egemenlik haklarımızdan kesinlikle taviz vermeyeceğimizi bu maddeyle vurgulamış olduk. Yani bir başka devletin e, ekonomik anlamda, siyasi anlamda, e, adli anlamda bize müdahalesini kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu nedenle kapitülasyonların kabul edilmeyeceği yönünde meclisten resmi bir karar çıkarılmış oldu. Bir sorumuz var. Örnek soru. Misak-ı milli kararları arasında yer alan siyasi, mali ve adli gelişmemizi engelleyen her türlü sınırlamalar kaldırılmalıdır maddesiyle aşağıdakilerden hangisine tepki gösterilmiştir? Tabii ki az önce belirttiğimiz gibi kapitülasyonlara tepki gösterilmiştir sevgili gençler. Misak-ı Milli'nin önemine göz atalım hemen. Arkadaşlar, milli sınırların ne anlama geldiği açıkça ifade edilmiştir. Yani bir resmi belgeyle milli sınırlar çizilmiştir aslında. Yani vatanın korunmasında belli bir sınır ifade edilmiştir. Siyasi, askeri ve ekonomik isteklerle tam bağımsızlık istendiği açıkça vurgulanıyor. Yani kesinlikle hiçbir devletin, hiçbir milletin himayesine, korumasına ihtiyacımız yok. Manda ve himayeye tamamıyla karşıyız. Kapitülasyonlara karşıyız. Hiçbir şekilde bağımsızlığımızı engelleyecek kararlara evet demeyiz ve bu nedenle biz tam bağımsızlık istiyoruz ve bunu da Misak-ı Milli'de ifade etmiş olduk.
Arkadaşlar, Sivas ve Erzurum kongrelerinde alınan kararlar ve Mustafa Kemal'in fikirleri Osmanlı Parlamentosu'nda kabul edilmiş oluyor Misak-ı Milli'nin kararlarıyla. Ve Misak-ı Milli kararları arkadaşlar aslında milli mücadelenin e, Sivas ve Erzurum Kongresi'nde alınan kararlarının bir onayı haline gelmiş oluyor. Milli mücadelenin siyasi programı Misak-ı Milli kararlarıyla belirlenmiş oluyor ve bu kararlar meclis onayından geçtiği için resmiyet kazanmıştır arkadaşlar. Bu kararlarla yeni kurulacak Türk Devleti'nin sınırları tespit edildi. Erzurum ve Sivas Kongresi'ne dayanıyor bu kararlar. Wilson ilkelerine uygun, çünkü Türklerin çoğunlukta bulunduğu yerler ile ilgili kararlar alınmıştır. Mebusan Meclisi'nde belirlenmiş ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bu kararlar gerçekleştirilmeye başlanmıştır. Bir barış programı niteliğinde kararlardır arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bir sorumuz var. Misak-ı Milli'nin bu hükümlerinde aşağıdakilerden hangisiyle ilgili karar alınmamıştır denilmiş. Bağımsızlığımıza ve ekonomik gelişmemize engel olacak kısıtlamalar kaldırılmalıdır. Azınlıkların hakları komşu ülkelerdeki Müslüman halkın da aynı haklardan yararlanması koşuluyla kabul edilecektir. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı sırada Türklerin oturduğu yerler hiçbir biçimde parçalanamaz ifadesi yer almış. Arkadaşlar, burada A şıkkındaki kapitülasyonlarla ilgili karar var. Çünkü bağımsızlığımıza ve ekonomik gelişmemize engel olacak kısıtlamalar kaldırılmalıdır deniliyor. Milli sınırlar var. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı sırada Türklerin bulunduğu yerler parçalanamaz ifadesi var. Aynı zamanda uluslararası eşitlik var. Çünkü azınlıkların haklarının komşu ülkelerdeki Müslüman halkın haklarıyla aynı olacağı ifade edilmiş. Bu uluslararası eşitliktir. Ancak halk yönetimi, yani ulusal egemenlikle ilgili bir karar Misak-ı Milli içerisinde yer almaz. Misak-ı Milli kararları ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar, A şıkkında Büyük Millet Meclisi'nde dünya kamuoyuna duyurulmuştur. Milli mücadelenin temel hedeflerini ortaya koymaktadır. İtilaf devletlerine tepki olarak ortaya çıkmıştır. Temelini Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan kararlar oluşturmaktadır deniliyor. Bu soruda arkadaşlar doğru cevabımız A şıkkı Büyük Millet Meclisi'nde dünya kamuoyuna duyurulmuştur ifadesi değil. Misak-ı Milli kararları Osmanlı Mebusan Meclisi'nde alınmıştır ve bu kararlar onaylanınca da zaten dünya kamuoyu bundan bilgi sahibi olmuştur. İtilaf devletleri de buna tepki olarak Misak-ı Milli kararlarını alan meclisi dağıtmıştır diyoruz.
Aşağıdaki konulardan hangisi son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin onayladığı misakımilli kapsamında yer almamıştır? Arkadaşlar, azınlıklar kararı vardır. Azınlıklara verilecek haklar konuşulmuştur ve karara alınmıştır. Ülke bütünlüğü konuşulmuş ve bununla ilgili kararlar alınmıştır. Aynı zamanda kapitülasyonların kaldırılması yani tam bağımsızlık söz konusudur. Ancak mandacılıkla ilgili bir karar alınmamıştır. Zaten tam bağımsızlık e, kararı ifadesi manda ve himayeye de karşı olunduğunun göstergesidir. Bu nedenle doğru cevabımız A şıkkıdır. Misak-ı Milli kararlarından sonra ne oldu arkadaşlar? Ali Rıza Paşa hükümeti devrildi. Çünkü e, Misak-ı Milli kararlarının ardından İtilaf Devletleri Meclisi dağıttı. Ali Rıza Paşa hükümeti devrildi ve yerine tekrar Damat Ferit Paşa hükümeti kuruldu. Bunu belirtelim. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul resmen işgal edilmiş oldu ve İstanbul'un resmi işgaliyle birlikte meclis dağıtıldı. Meclisin dağıtılmasıyla birlikte de milletvekilleri, bazı milletvekilleri sürgüne gönderildi. Ee, oradan ayrılabilen, kaçabilen milletvekilleri ve aydınlar Ankara'ya milli mücadeleye katkı sunmak amacıyla geçtiler. Sorumuzu çözelim. Türk yurdunun sınırlarının çizildiği Misak-ı Milli Mebusan Meclisi'nde yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde kabul edildi. Bu gelişme karşısında İtilaf devletlerinin aşağıdaki yollardan hangisine başvurduğu söylenebilir? A seçeneğinde Türk devletini tanımışlardır. Bu ifade yanlış. İtilaf devletleri Türk devletini henüz o dönemde tanımamışlardı. B seçeneği İstanbul'u işgal etmişlerdir. Evet, İstanbul'u işgal ettiler. C seçeneğinde temsil kurulu ile anlaşma sağlamışlardır. Hayır, temsil kurulu ile görüşmemişlerdir. D seçeneğinde ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına destek vermişlerdir. Bu mümkün değil tabii. E, İtilaf devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına destek vermezler. E, C seçeneğindeki temsil kurulu ile antlaşma sağlama, e, sağlama gibi bir e, eğilimleri olmamıştır. A seçeneğindeki Türkiye, e, Türk devletini kabul etmişler ya da tanımışlar ifadesini e, asla söyleyemeyiz. Ama B seçeneğindeki İstanbul'u işgal etmişlerdir ifadesini kullanabiliriz. Misak-ı Milli kararları ardından e, İstanbul resmen işgal edilmiştir sevgili arkadaşlar. İtilaf devletleri İstanbul'u ablukaya alarak başkenti baskı altında tutmuşlardır. Fakat İstanbul'u resmen işgal etmemişler, istediklerini padişah aracılığıyla zorla yaptırmaya çalışmışlardır. Sevgili arkadaşlar, bu Mondros'tan sonra gelişen bir olay. Yani Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ardından İtilaf devletleri İstanbul'u ablukaya alıyor, başkenti baskı altında tutuyor, padişahı baskı altında tutuyor ve istediklerini padişah aracılığıyla zorla yaptırmaya çalışıyorlar.
Buna göre İtilaf devletleri aşağıdaki olaylardan hangisiyle kontrolün ellerinden gideceğinden korkarak İstanbul'u resmen işgal etmişlerdir? Arkadaşlar, İtilaf devletleri Mebusan Meclisi'nde misakımilli kararlarının kabul edilmesiyle birlikte kontrolün ellerinden gideceğinden e, endişe etmişler e, ve bu durumdan korkarak İstanbul'u resmen işgal etmişlerdir. Evet, tutuklamalar gerçekleşti. E, misakımilli kararlarının ardından Mebusan Meclisi basıldı ve Anadolu Hareketi'nin temsilcileri, bir kısım aydınlar, milletvekilleri tutuklandı e, ve bazıları sürüldü. E, bu hareketten kaçanlar, yani İtilaf devletlerinin e, tutuklamalarından kaçabilenler, kurtulabilenler Ankara'ya geçti ve milli mücadeleye destek oldu. Yeni açılacak olan meclisin çalışmalarına dahil oldular. Misakımilli kararlarından sonra arkadaşlar resmi dairelere el konuldu. on altı Mart günü Osmanlı Devleti fiilen sona ermiş oldu aslında. İki gün sonra toplanan meclis çalışmalarına ara vermek zorunda kaldı. on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide tamamıyla kapatılmış oldu ve Osmanlı Mebusan Meclisi tarihe karıştı arkadaşlar. Bir sorumuz var, hemen bunu çözelim. Yukarıda verilen misakımilli kararlarının sonuçlarının hangisi yanlıştır? bir. İtilaf devletleri İstanbul'u işgal etti. iki. Mebuslar Meclisi dağıtıldı. üç. Son Osmanlı padişahı sürgüne gönderildi. dört. Bazı milletvekilleri tutuklandı. Arkadaşlar bir, iki ve dört numaralı e, seçenekler doğru. Bu sonuçlar doğru ama e, son Osmanlı padişahının sürgüne gönderildiği ifadesi yanlış. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Tabi İstanbul'un resmen işgali karşısında bazı tedbirler alındı. Anadolu Hareketi bazı tedbirler aldı. Anadolu'da bu durum büyük bir tepkiyle karşılandı ve temsil heyetinin başkanı Mustafa Kemal İstanbul'un işgaline karşı olarak bazı tedbirler alınmasını sağladı. İstanbul ile haberleşme kesildi. İşgalin Anadolu'ya yayılmasını engellemek için Geyve ve Ulukışla demiryolları tahrip edildi ki İtilaf devletleri e, askeri güçleriyle Anadolu'ya geçmesinler diye İstanbul'dan tam olarak. İstanbul'da tutuklanan Türk subaylara karşılık olarak Anadolu'daki İtilaf devletleri subayları tutuklandı. Bazı subaylar tutuklandı arkadaşlar.
Evet, hemen sorumuzu çözelim. Bir örnek sorumuz var. Bu soruyla birlikte dersimizin sonuna gelmiş oluyoruz. Mebusan Meclisi'nin misak-ı milliyi kabul etmesi üzerine İtilaf Devletleri İstanbul'u işgal edip Mebusan Meclisi'ni dağıtmışlardır. İşgalin gerekçesi olarak da padişah ve halifeliğin etkinliğinin arttırılmak istenmesi gösterilmiştir. Aslında bu koskoca bir yalan. İtilaf Devletleri halktan gelecek tepkileri önlemek amacıyla bunu yapıyor. İtilaf devletlerinin bu şekilde hareket etmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Azınlık haklarını genişletme, halifeliğin kaldırılmasını sağlama, oluşabilecek tepkileri önleme ve Wilson ilkelerinin uygulanmasını sağlama diye seçeneklerimizde verilmiş. Arkadaşlar, İtilaf devletleri halktan gelecek tepkileri önlemek amacıyla padişahın ve halifenin korunması için ve etkinliğinin arttırılması için Mebusan Meclisi'nin dağıtıldığını ifade etmişlerdir. E, bu yalandır tabii ki. E, asıl amaçları bu değil. Sadece halktan gelecek tepkileri önlemek amacıyla böyle bir ifadede bulunmuşlardır. Yani sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Oluşabilecek tepkileri önlemek istemişlerdir. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Derslerinizde başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.